Ben burada tepelere çıkmak istiyorum ya. Nasıl çıkıyoruz acaba?
Kerem sen tepemize çıktın ha. Bo.
Çok istiyorum ya bu map'in üstüne çıkmayı.
Bo. Bo.
Ama nasıl çıkılıyor bulamadım.
Tarafa geçtik.
Ya tanka patladık. Yok mu bir hayırsever ya?
Ne oldu kardeş?
Kimse hayır sevmiyor kanka. Olan o.
Ya! Üstümde. Tam üstümde bir kişi Arın. İçeri doğru koştu. Free'yim şu an. Ayberk senin tepene geldi herif.
Görmedi dedim de görmüş.
Oğlum gelen yoksa ben kendim doğarım yani, bu kadar da dert etmeyin.
Adamların tankı var ya. Ya.
Geldiler abi.
Ehmistan çek beni yarrak gibi uzayım.
Ya! Oğlum mayına nasıl patlamıyor? Mayının üstünde. May paleti mayının yanında herifin. Dokunmadı mayına. Şaka yapıyorsun. Ben patlatamadım.
Abi ben bu medikleri çok büyük sövmek istiyorum ya.
Evet.
Hak mı?
Şöyle var ya, bir influencer bir oyun şeyi olsam, kanalı olsam yani bunlara sövdüğüm nasıl yani adam kaldırılmazı ders olarak vermek isterdim yani.
Aç. Bir kanal aç. Medics. Sucks.
Fucking fucking medics.
Twitch. Aynen öyle.
Fuck you fucking fuck.
Twitch slash Medics can kill themselves.
Fuck fuck fuck. Mediklere nokta artı on sekiz nokta hardcore nokta.
Arın. Bu arada buranın en güzel yeri A'yı tutması.
Evet.
Supportken.
Ah.
Deploy cover'ları atıp.
Hapşururken adam vurmaya çalışıyorum.
Girdim abi. Abi şu.
Öldüm.
Bak gel yanıma. Atacaksın buraya deploy'ları kardeş. Atacaksın altına şeyi. Takılacaksın. Ki birazdan buradan gelmeye başlarlar.
Tekileceğim.
Geliyorlar abi.
Abi geldiler abi.
Geldiler abi geldiler. Sen de azıcık mermileneyim kardeş.
Ya.
Normalde bu aşağıdan akın akın gelmeleri lazım ama tutuyor herhalde bizim çocuklar.
B'yi zorluyorlar bence.
Aa, arkadan gelmiş.
Burası boş çünkü.
E şimdi gelirler birazdan.
B'de bayağı kalabalık. B'dekilere bu ne kalabalık deyip duruyoruz.
Tamam ben gidiyorum.
A'ya tank geliyor.
Kerem Assault musun lan?
Evet.
Neyse.
Ne oldu?
Bir yere çıkmayı teklif edecektim ama
Oğlum
Ne, nereye?
olmuyormuş.
doğmamla ölmem bir oldu amına koyayım.
Olmay. Kalk ve yerine yat.
Ya tankının da amına koyuyorum. Senin de amına koyayım. Okuldaki arkadaşlarının da
Üstümden bastı geçti Medik ha. <laughs>
yapar.
Bildiğin sikine takmadan dümdüz gitti Medik. Oğlum bu kadar oynamak istemiyorsanız niye oynuyorsunuz Medik ya?
Anlamıyorum kanka. Ya bir şey de yok hani class. Yani Assault ol. Kendini zaten yine şey yapabiliyorsun. Hani hiçbir anlamı yok.
Ya. Dinlendi herif.
Tank geldi daha iyi.
Roketliyorum da yetmeyecek.
Bekle kardeş. Keşke sabotaj olsa burada da ya.
Çok az canı var biliyor musun şu an? Ama roket atan yok herife. Abi geldiler abi.
İyi lan tam zamanında B'yi aldık.
A'ya verdik.
Keşke doğabilsem sizde birinde. Aha. Arın alttan geliyorlar lan galiba.
Altından geçenler bir çok
Oğlum ben buradayım. Bunlar nerede bilmiyorum.
Aşağıdan geliyorlar abi. Ya gerçekten nefret ediyorum ya. Ben koymuşum eğimimi.
Şansı çok sikici.
Nasıl vuruyorsun ya?
Oğlum kaldım burada amına koyayım. Aa.
Çıkmakladım.
Abicim ben acaba hani şey mi, benim sistemim mi yetmiyor? Adamlar beni daha mı önce görüyor? Ben mal mıyım? Çözemedim.
Evet, ne yapacağız lan?
Ben öldüm kankam. Sana kolay gelsin. Sağımda iki ya da üç kişi var en az.
Mumum yok ki, kana gelemiyorum.
Boş ver.
Yanıcı attı hor çocuğu.
Lan. Geldiğim taraftan oynadım hani.
Nerede?
Karşıda. Aha mayına çarptı. Tank.
Tamam, sol arkadan gelmeye çalış.
Aha tank patladı.
Helal lan sana.
<laughs> Mouse çeviremedim.
Sikeyim bacını sikeyim.
Bu arada B'ye kaldırmaya geliyorlar ha.
Aldılar kanki, aldılar.
Nasıl oldu bu iş?
Bizden aldılar kanka B'yi. Aynı anda pushlayıp. Ben neden o?
Aha. Şu A'yı tuttuk mu Arın?
Oğlum.
A'ya gidip A diyelim hadi.
Şeyi.
Tepe mi?
Ha, balkonu. İki tarafı da görüyorsun.
Aldım kardeş. Buraya şey attım. Ah buraya bunu
Bomba engelleyen dalgan var mı?
yak.
Ne kullanıyorsun sen?
Ka- işte kalkan ve kaldırma.
Hı. Mehmet açacaksın mı kardeş?
Ee, şuraya attım ama.
Ama işte kanki oradan çekmiyor ya. Ben burada çatışıyorum. Mermi oraya mı geleyim?
Ben, ah.
Geldi abi. Arın geldi geldi herif.
Öldüm. Kanka altımızda üç, beş, on beş kişi falan var ha.
Lazım. Normal. Bizim çocuklar tutuyor ya burayı. İnşallah.
Tutun çocuklar. Çocuklar tutun.
Oğlum diğer taraftan yiyorum.
Gökten girmişler.
Arkadan girdiler. Arkadan girdiler.
Aha yıkıldım. Bina yıkıldı. altmış yüz style'a.
Arın merdivende.
Belki ha, otobüsteler ya artık. Hmm.
Abicim ne bu vurulduğum silah? P V beş.
Oğlum dört sağa dönüyorum.
Abici.
Öne dönüyorum. Önden vuruluyorum. Bakıyorum kimse yok. Arkaya dönüyorum. Arkadan vuruyorum. Bakıyorum kimse yok. Bu ne amına koyayım lan?
Soldalar abici.
Oğlum bana mı pik girdi? Alo?
Sana girmiş.
Adam havada yürüdü.
Şahitleri var mı?
Ben. Sayılır mı?
Hmm. Sayılabilir. Sonra da termal açıldı daha iyi.
Ah. Berk de geldiğine göre
Selam.
Alamıyoruz daha
bu oyundan sonra
Hoş geldin kanki.
iyi.
restek atıyoruz.
Çıkabiliriz.
Sonra da çıkıyoruz.
Bye.
Ne zaman oyun hepsi?
iki üç eldir bir tur atıyoruz. Bir P U B G attık.
Atamadık.
Atamadık daha doğrusu.
Bir mesaj, bir mesaj çekeydin reis.
Ben söyle bak yayın açık. Aç bak kaydına. Ben kaç defa söyledim.
Evet, yayından izleyebilirsin.
Kaç defa söyledim. Dedim ki Kerem dedim haber ver dedim. Gelsin bak dedim. O dedi ki o Breakthrough oynamıyor dedi.
Hiç utanmıyor da.
Saniyesini ispiklerim.
Ha bir de bir şey diyeceğim. İlkinde bir P U B G girdik ya, o yüzden zaten şey yapmadım.
Oğlum ben bir de dedim lan. Ara Ömer gelince oynarız diye. Ayberkler gelince.
Arın da dedi. Ben de dedim.
Lan bana
Kerem dedi ki ya dedi boş ver dedi, onu ne çağıracağım ya dedi. Gerek yok onu çağırmaya falan dedi.
Al demiştir.
Doğru. Aynen öyle söyledim.
Oynayamıyor zaten dedi.
Ha.
Dem
PlayStation'dan gelip bize şey yapıyor diyor.
demiştir.
Hepsinin kaydı var bak.
İnanırım.
Hepsinin kaydı var.
Ses görüntü canlı yayına gitti.
Heh.
Yazıklar olsun.
Hatta bazı ağız alınmayacak şeyler de söyledi de ben onu söyleyemem. Terbiye müsaade etmez.
<laughs>
<coughs>
Kesinlikle abartı yok şu an anlattıklarımda.
Senin ağzına alamayacağın kelime yok yalnız Ayberk de neyse.
Ya o lafın gelişi. Yoksa guluk guluk. Oğlum yeter lan. Yalan yeter. Bomba atıp durmayın bir.
Ah be.
Tank geliyor.
Nasıl alamadılar hala burayı? Şimdi alacaklar değil mi?
Aynen şimdi alıyorlar kanka. Tank geliyor.
Kaç dakikası var oyunun?
yetmiş yedi.
Hiç belli olmaz.
yetmiş yedi kişi.
Yani normal yani.
Ama şu an hardcore bir sikiş dönüyor. Muhtemelen alırlar.
Tank gitti.
Ha, gitti de A da gitti amına. Amınıyım.
Bana çok deli ping giriyor bu arada. Niye bilmiyorum. Ve aldılar. Abi aldılar abi.
Geldiler abi.
Buraya tank giremiyor ama ben attım. Niye bilmiyorum. Ben de böyle bir delikanlıyım, hadi bakalım.
Giriyor oğlum, nasıl giriyor?
Yok be oğlum, oraya giremiyor.
Nasıl giriyor oğlum, giriyor.
Oğlum niye bırakıp gittiniz burayı?
Sen yaparsın ya.
<laughs> Ya A'da doğup oraya mayın atıp neden B'ye koşun? Oradan adamlar geliyor.
Bunun için. Kankam bak, ben tactical çalışıyorum. Tactical.
Of. Senin taktikler ama biraz sıkıntı kardeş. Haberin olsun.
Lan.
Sadece düşman değil, Ayberk bile confuse oluyor.
Boruya şeye takıldım amına koyayım. <laughs> Bu boruya. <laughs> Namluya.
Ya dayı nasıl yapıyorsunuz bunu böyle ya? Çocuklar çocuklar. Teyze tanklar.
Tank artık yok.
Arın.
Eh.
Tank geliyor A'ya. Gelsene benimle. Gel gel. Gel hele gel gel.
Önünde adam var. Nerede adam?
Yukarıda üstte.
Hmm.
Tam dizdi bizi sıraya.
Ben çok ölmüşüm. yirmi bir kere öldüm. Vay amına koyayım.
Bak kurul kanki buraya bir yere. Şu camın önüne şey atıver sana zahmet.
Oradan deli gibi adam geliyor.
Oğlum bu ne lan? Oğlum Kerem ölürsen benim şeyi al. Başkasının loadout'unu aldım.
Ha?
Konko bu ne?
Altımız.
Çok mu iyi?
Fazla iyi. Bunu ben nasıl bulacağım ya?
Hmm.
Geldiler abi. Şerefsizler oraya şey atıyorlar ya.
Lan Kerem.
Bomba engelleyen dalga atıyorlar.
Biriniz ka kaldırsanız da siz de doğdum doğar doğmaz öldüm nasıl oluyorsa.
Filmlerdeki gibi arına giden mermiyi mi şey yaptın?
Anlamadım ki. Sahnesinde doğdum ve öldüm.
Oğlum çıldıracağım. Bu çok iyi. Çok iyi yapmış herif. Bu kort. Çok iyi lan. Nereden bulacağım oğlum ben bunu yapmış ya?
Bekle herif sor. <laughs>
Şeyde göremiyoruz değil mi biz bunu bir yerde?
Yok. Göremem kuzum.
Ya orospu çocuğu çekil artık, itip duruyor beni ya. Arın geldiler arkadan.
Ay. Ya.
Tamam tamam, sen önceki yerine geç istiyorsan.
Yok lan.
Ya ben böyle yapınca sen açını kapatmayacağım mı?
Yok yok şu an kapatmıyoruz. Senin arkandaki geri zekalı kapatıyor.
Bir şey kutu lazım.
Ah. Tam tam Alfa A'yı alıyor lan adam.
İyi geceler, duymuyorum.
Bile bile lades. Gerçekten bile bile lades. Oğlum biz niye sürekli son saniye veriyoruz?
İçinde yüz elli kişiyi isterdik.
Oyun ne kadar uzayabilirse <laughs> o kadar uzatıyoruz.
Berke özel herhalde.
<laughs> Aynen.
Eyvallah eyvallah. Hem çağırmayın hem bekletin abi.
Ya bir de bir posta sikerim sana.
Kanka bizim suçumuz yok.
Aynen öyle. Hepsi Kerem Yavşan'la ortadan çıkıyor.
Adı lazım değil. Baş harfi, baş harfi Kerem olan birisi sayesinde. Bilgin olsun.
Ha, beni vurmayın. Ben bu silahla ölmek istiyorum ya lütfen.
Oha sen hala ölmedin mi o silah aldığından beri?
Ölmedim kanka, ölmedim. Ölme, ölmek istemiyorum.
Arın şu an hayatının en dikkatli oyununu oynuyor herhalde.
Silahı peki inspect edebiliyor mu? Hani ne takmış, ne yapmış?
Ya inspect ediyorum da anlamıyorsun ki çok.
Güzel ama İngilizce.
Yani susturucusu var. Tutamacı az çok anlıyorsun. Scope'u anlıyorsun da. Onun dışında.
Arınla bana bir çanta atla.
La kardeş benim. Bir ölürsem
Hmm.
Bir çanta atla la git la.
neredesin?
Bak ben tertemiz bir yerde, bak tertemiz yatıyorum ben bir yerde.
Ya sana gereken ölürsem geliyorum.
Vuruyorum da adamları buradan. Götten yedim.
<laughs> Arın gitme.
Sen de gel benim götümü kolla.
Lan öleceğim öleceğim.
Arın gitme.
Ah!
<laughs> Nasıl bir silah çok merak ettim ya.
Dayı smoke var önümde amına koyayım.
Allah herkese nasip etsin inşallah abi silah. Öyle diyeyim ben sana.
Kerem de üstüme basıp geçti. Allah aşkına üstüme basıp da geçti Kerem. Kerem, mediklere hiçbir şey söylemeye hakkın yok. Üstüme basıp da geçtin.
Ne yapaydım? Ne yapaydım sen söyle.
Keşke yere atılsa ya.
Assault'um oğlum ben.
Görmenizi istiyorum.
Lan Azot olman ne? Aynı timdeyiz. Aha tank patladı gene. <laughs>
Ya,
Oğlum seviyorum bu mayını ya. Ne küfür yiyorum şu an var ya, zevke geldim.
Aa! Cezamı buldum.
Oğlum Arın'a bak. Silah aldığından beri ölmediği için birinci olmuş amına koyayım.
Ben kırk yediye yirmi sekiz mi? Adam on iki kez ölmüş sadece. Dur o zaman ben bir arında doğayım da adını öldürteyim.
Öldüm ya. Allah senin belanı versin. Ağzını açmanla.
<laughs>
Ha? Kanka bomba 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 bomba.
Devam et.
Heh. Sen var ya adamsın ya.
Beni seviyor musun?
Bayılıyorum.
Hayır. Aa, Arın gitmeyin buraya. Adam var. Kalkanın arkasında.
Yine öldürdüm ben bir tanesini. O muydu?
Bilmiyorum. Görmüyorum. Bizim adam kaldırdı. Evet oymuş.
Ya.
Çok yaşa.
Ya. En çok gelmişiz.
Oğlum o neydi lan?
O ne kız?
üç mü vurabildim ya?
Arın peki şimdi bana şey atacak mısın? Çanta.
Atacağım atacağım. Neredesin? Lazım mı şimdi?
Atacağım atacağım dedim sana.
Lazım lazım.
Trip yapma yapma.
Allah'ım inşallah ölmem. Ah attım. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Ah!
Ya bak sen de pus kanki, burası güzel yer.
Ben yukarı pustum şu binanın tepesine.
Ben sikim tank geliyor.
Tankı paletlerini falan aldım da.
Ay, Ayberk'e gökten
Kanka üçte bir canı falan kaldı ya.
Ha, Ayberk'e namusunu soktu.
Tamirliyorlar. Aaaa, öldü. Lan köşede oturuyormuş, görmedim.
Ayberk adam adam geliyor lan bir yerden.
Gelsin tabii.
Götten yedim. Binada lan bizim o... öne doğduğumuz binada herif ikinci katında. Bir daha öldüm.
Belli çünkü bir ses geldi. Arın geliyorum dayan.
Kaldırdılar. Bir daha öldüm.
Kanka adam bakıyor.
Adam mı? Nerede? Bence o adam madam değil.
Devam edeceksin o silahla. Devam edeceksin.
Lan aslında beni öldürüp o silahı alsana bir ya. Neyse, ben ölünce kaldırma silahı.
Yok yok. Bak geldi adam öldürdü beni arkada. Sen ölme lan. Eyvallah.
Verdik mi?
Ah be. Lan
Bak geliyor.
gitti ki.
Hı hı.
Kaç kişi kala kaybedeceğiz? kırk kişi.
Şimdi.